Evet, Kariyer Sohbetleri programımıza hoş geldiniz. Kariyer Sohbetleri programımızın ilk durağı Beyşehir Kaymakamlığı. İlk konuğumuz Beyşehir Kaymakamı Sayın Yusuf Özdemir'dir. Bugün Sayın Kaymakamımıza merak edilen soruları sorarak sizlerle birlikte kaymakamlık makamı hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle sizleri tanımak isteriz Sayın Kaymakamım. Yusuf Özdemir kimdir?
Ben 1970 Trabzon doğumluyum. İlkokulun ilk 3 sınıfını Almanya'da tamamladım. Kalan bölümlerini Trabzon. Ondan sonra Samsun'a göç ettik. Samsun'da ortaokul ve lise kısımlarını tamamladım. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezunum. Daha sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde yüksek lisans ve halen de Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde doktora eğitimi devam etmekteyim. Evliyim, 3 çocuğum var. 6 çocuklu bir ailenin bir çocuğuyum. 6 kardeşimiz, 6 kardeşiz toplam.
Evet.
Evet.
Peki Kaymakam Bey, kaymakam nasıl olunur? Eğitim, sınav ve atama süreçleri nelerdir?
Kaymakamlık öncelikle tabii benim girdiğim dönemde bu şekilde değildi ama şimdiki sistemi anlatayım. Yazılı, öncelikle bir devlet memurluğu sınavına giriş var. Hepimizin ve her devlet memurunun girdiği gibi. Ondan sonra kurumun yapmış olduğu bir yazılı var. Ve akabinde de bir mülakat sınavı ile bu üç KPSS, ondan sonra kurumun kendi yazılı sınavı ve devamında da mülakat sınavı ile işte hakkı kazanan kişiler işte kaymakam oluyorlar. Tabii bu mesleği biraz sevmek lazım. Çünkü ilk başlangıç yıllarında çok küçük ilçelerden ve şartların da uygun olmadığı yerlerden başlanıyor. Bu yerlerde şevkinin kırılmaması gerekiyor. Mesela ben ilk göreve başladığım yer Giresun Çanakçı. Esasında Antalya Gündoğmuş'u çekmiştim Kula'da.
Evet.
Başta beceriş yapmıştım annemin rahatsızlığı sebebiyle. Gerçekten fareli bir evde kalmıştım. Yani lojmanda yoktu oralarda. Şartlar çok ağırdı. Ve kışın özellikle yoğun kar nedeniyle arabanın çıkamadığı bir lojman yeri olarak almış, kiralamışlardı arkadaşlar bizden öncekiler. Mesleği kısmen ya veya yani sevmezseniz çok da şey olamazsınız yani. Meslek biraz bıkkınlık verebilir.
Evet. Peki Kaymakam Bey, bunun için herhangi bir bölüm okumak zorunluluğu var mı? Bir belli bölümü var mı?
Şu anda zannedersem son yapılan değişikliklerle beraber hemen hemen üniversitenin belki mühendislik fakülteleri dışında çoğu bölümlerde ama genel anlamda tabii Sosyal bölümler, ekonomi, iktisat, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler gibi, kamu maliyesi gibi bölümleri bitirmek gerekiyor ama son yapılan değişikliklerle beraber herhalde matematik mühendisliği gibi böyle farklı alanlara da şey vermişler, sınav hakkı var.
Haklı veriliyor, girebiliyorsun.
Açık öğretim dahil buna dahildir. Bir açık öğretimli arkadaşımız da mesela meslekteydi, benim tanıdığım tek kişiydi ama şu anda 5-6 sene önce vefat etmişti. Trafik kazasında. Hemen hemen bütün bölümlere şans tanınıyor. Ama
Her bölümden girme imkanımız var yani. İstedikten sonra.
evet, imkanı var.
Peki kaymakamın görev ve sorumlulukları nelerdir? Kaymakam olarak atanan kişiler tam olarak ne iş yaparlar?
Ha. Şimdi bunun tabii bir kanunda yazılı görevler var. Bir diğer taraftan da size yakıştırılan görevler var. Bir de hiç kimsenin yapması gerek yani yazılı olmayan ve ortada kalmış işlerde kaymakamın müdahale etmesi gereken görevler olarak değerlendirilir. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bizim bu mevzuatta 5442 sayılı diye bir mevzuat var. Bu mevzuatta tabii ilçenin genel işleyişinden ve sorumlusunuz diyor. Yani genel işleyişi. Yani genel işleyiş demek ilçenin herhangi bir, yani orman yangınlarından tutun, hayvan sağlığına kadar, işte spordan tutun, yani genel anlamda sorumluluk mevcuttur.
İlçedeki bütün kamudan, yani kamu işlerinden sorumlu olarak
Kamuda, ha evet, diğer taraftan özel işyerleri ve dahi denetlemekle ve belli bir disipline etmekle de yükümlüyüz. Yani görev alanı oldukça geniş ama kanunda sayılı olan görevler farklı.
ama inisiyatif üzerine de görev
İnisiyatif örneğin tabii size mesela şu andaki pandemi döneminin süreci vali ve kaymakamlar üzerinden yürüyor. Nasıl yürüyor? Bütün genelgeler öncelikle kaymakamlığa gelir. Kaymakamlıkta ya hıfzı saha kararı şeklinde tamam yaparak halka geçerlilik sağlanıyor. Veya alınması gereken tedbirler, işte arada bir Sayın Valimizle toplanıyoruz. İlave tedbirler. Mesela şöyle bir anımı anlatayım. Bizim devlet hastanesi başhekimiyle oturuyoruz öğretmen evinde. Başhekimin bir talebi oldu. Bu maskenin henüz kullanımı zorunlu olmadığı dönemde. Ben o gece saat 9.30'da Vali Bey'i aradım. Dedim ki ben dedim bir maske takma zorunluluğu dair bir karar alsam ne dersiniz? Ertesi gün Vali Bey aldı ilin tamamına. Hani bu sürecin yönetimi veya bu sürecin işleyişiyle ilgili koordinasyonlar, mesela bu yarın bizim denetimler var. 10 Eylül denetimleri diye. İşte emniyet bölgesinde 5 grup, jandarma bölgesinde 3 grup dün gece, dün akşam kurduk örnek olarak. Yani bir koordinasyon sağlıyoruz da bu süreçle ilgili. Hakeza aynı şekilde 15 Temmuz süreci de öyleydi. 15 Temmuz sürecinde de memurların ve bu sürecin yani özellikle koordinasyon kısmı yine kaymakamlar tarafından sağlanıyor. Yarın deprem olsa hangisi olacak?
Yani bu görev tanımında hani belki bizim kanunda sayılı, ilgili yasalarda sayılı şunu kaymakam karar verir yapar falan diyor ama genel anlamda yani geniş çapta olabilir.
Çok geniş çaplı.
Ha, ilginize göre değişir. Eğer bana ne demeseniz şayet insanların tabii sorunlarına yönelik farklı projeler uygulayabilirsiniz, tedbirler alabilirsiniz. Ha, bana ne derseniz kısıtlı olarak yani kurum ameleriyle bu işi yürütürsünüz ki yani tabii bizim tabii hepimizin yani sizlerin de olur ve bütün kamudaki insanlarımızın veya çalışanlarımızın temel amacı nedir? Temel amacı kamu insanlara hizmet etmektir. Bu bağlamda bu anlamda hani yani size yazılı olan görevlerin dışında kendinizin de ve size yakıştırılan görevler de mevcuttur. Dolayısıyla geniş bir ağı var. Yani ağı var derken her konuya müdahale etme imkanınız var. Özellikle tabii öncelikle güvenlik konularında yani birinci derecede kanunla açık olarak size bir görev tanım yapılmış. İlçenin genel güvenliğini direkt birinci derecede sorumlu biziz. Bunu ben kimle sağlıyorum? İlçe Emniyet Müdürlüğü ve İlçe Jandarma Komutanlığı'yla sağlıyoruz.
Jandarma.
Bununla ilgili örnek olarak son dönemlerde motosikletlerin yoğun olarak ilçe merkezinde ki hareketleri sebebiyle bir kirlilik, bir ses kirliliği oluşuyor. Ha mesela bunlarla ilgili yarın özellikle Perşembe günü öğleden sonra bir toplantı yapacağız arkadaşlarla. Mesela bunlarla alakalı bir mesela örnek maske kullanımının veya çene altı kullanımının önlenmesi için dün mesela bir denetim ekibi kurduk emniyette jandarma ile.
Karar alınacak.
Bunlar mesela bugünden itibaren yürürlüğe başlıyor veya çalışma başlıyor sahadaki arkadaşlarımız. Genel, diğer anlamda diğer taraftan yatırımlarla alakalı takip edilmemiz istenen yatırımlar de varsa onları da gidip tabii takip ediyoruz. Yani hiç ilginizin veya şeyinizin olmadığı bir durum düşünün. İlçenin genel gidişatının <laughs> sorumlu olduğunuz zaman hiç ummadığınız bir normal bir sivil inşaata gidip bu inşaatın ruhsata uygun olup olmadığını dahi denetleme imkanınız var. Veya faaliyeti durdurabilirsiniz 2-3 günlük veya belli bir münasip süre içinde. Hani yani bir şey yani böyle bir
Biraz inisiyatif anladığım kadarıyla.
inisiyatif alırsanız veya şüphelendiniz bir inşaattan, örnek ben çok uçuk bir örnek veriyorum. Yani özel inşaat plana uygun mu değil mi diye denetleyebilirsiniz ve durdurabilirsiniz inşaatı. Yani o şekilde anlayın lütfen. Yani
Hı hı, anladım.
duruma göre hani veya sizin şeyinize göre farklı şeye getirebilirsiniz tabii.
Çok geniş. Peki tecrübeli bir kaymakam olarak fikirleriniz bizler için de gençler için de çok önemli. Bu açıda iyi bir kaymakam nasıl olunur ve iyi kaymakamı siz nasıl tanımlıyorsunuz?
Bizim tabii özellikle ailelerimizden aldığımız büyük şikayetler eve vakit ayırmama. Özellikle belki Konya'da yok ama diğer küçük illerimizde bulunan özel idareler ve köylere hizmet götürme birlikleri mevcut. Mesela yanı başımızda bulunan Isparta ilçesinde şey var. Orada köylerin de yatırımı, köylere su, kanalizasyon, içme suyu, işte kanalizasyon, parke taşı, diğer çevre düzenlemeleri veya işte oyun parkı, çocuk parkı gibi yapım işleri de şeyinde olduğundan bu şeyde bu gibi yerlerde 8-8, sabah 8'den akşam 8'e kadar çok uzun çalışıyorsunuz. Yerinde gidip denetliyorsunuz, asfalt yapıyorsunuz, yol yapıyorsunuz. Tabii bu gibi yerlerde biraz daha denetim işleri ağırlık kazanıyor. Büyük şehir olan illerde bütçe olmadığı için daha çok yani, koordinasyon veya devletin verdiği diğer görevleri yapıyoruz. Ama diğer illerde işte vakit sınırı, vakit oldukça fazla vakit harcıyorsunuz. Mesela bu aileniz tarafından da eleştiri konusu oluyoruz tabii. Yani bence hamal kendinizi yani çok iş yapıyorum ama bana ne gibi durumu değerlendirmemek lazım. Verilen işleri veya kendinize iş edindiğiniz işleri yani sonuna kadar çalışma, yani yerine getirmek gerekiyor. Yok vakit fazla çalıştı. Zaten öyle bir şey yaptığımız yok. Hiçbir meslektaşımız da yapmıyor. Yani hangi saatte bitiyorsa o saatte mesai bitmiş demektir.
Kaymakamın herhangi bir mesai saati yok yani.
Yok zaten 24 saat esaslı çalışılıyor. Gece bir deprem olsa ki Gümüşhane'de vardım ben. Gümüşhane'de gece saat 1.30'da 10 ev çöktü. Aynı emniyet veya jandarma o dönemde haber verdi bana. O gece 1.30'da çıktım şeye.
İlk giden kişi kaymakam oluyor <clears throat>
Tabii Gümüşhane kültündeydim. Kenara gittik işte burada tedbirler, vali bey bilgi vermeler, sonra misafirler geldi. Can kaybı olmadı elhamdülillah ama hani yok ben bu saatte mesai yok. Üreteme şansınız yok tabii. Gidip olayı koordine etmeniz gerekir. İş makinesi lazımsa iş makinesi veya hastane, sağlık işlerini bir şekilde koordine etmeniz gerekiyor. Gece 1.30'da gittim. Ertesi günde saat 9-10 gibi.
Tekrar mesaiye.
Yok şey bu, normal çökmeydi yani deprem değildi. Suların altını, suların zaman içinde bir baraj kenarıydı bu binalar örnek. Hani örnek olarak söyledim yani bir hangi bir mesai yok. Yani ben iyi bir mesleği yürütecek olan iyi bir hani mesleği yürütecek olanların mutlu olabilmeleri için veya şey öncelikle tabii insanları şey görmemek gerekiyor. Yani öncelikle insanları hani İnsanları sevmek gerekiyor diyelim yani. Yunus, bizim Mevlana felsefesinden gidelim. Eğer insanı sevmezseniz, yani karşınıza tabii dertlerini dinliyorsunuz. Ha, en önemli görevlerden birisi de insanların dertlerini dinlemek ve bunu ilgili kurumlara yazmak olarak da değerlendirebiliriz tabii. Konusu ne olursa olsun. Şimdi mesela bir bayan var. Dün kocası dövmüş onu. Dün geldi. Bugün için apartman şeyde falan vardı. Yani insanları sevmezseniz hangi meslek olursa olsun. Yani bu işin meslekte tabii başarılı yaparsınız ama başarılı olamazsınız veya size çok şey gelir. Onun için ben Anadolu'nun bu gariban insanlarına dertlerini dinlemek veya bazı dertlerini yerine dertlerini çözdükçe inanın ki mutlu oluyorum yani.
Daha çok işe sarılıyorsunuz.
Yok yok, daha mutlu oluyorsun yani, bakıyorsun tabii zavallı veya çaresiz. Bu para açısından da olabilir veya diğer kurumlar arasında. Tabii Türkiye'de hepinizin de bildiği gibi Türkiye'de ağır bir bürokratik engeller var. Bunu kendi işlerimizde de bazen kendimiz görüyoruz. Yani kamunun bir işini başka bir kamu kuruluşuyla yürüttüğümüzde dahi engeller var. Bu bürokratik engeller. Son dönemlerde tabii hani bunun giderilmesine ilişkin tedbirler veya Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle halka yakın olacaksınız, gidip soracaksınız, kömürünü kendi elinizle verin gibi ifadelerden sonra tabii şey değişiyor ama eskiden mesela bir jandarmanın karakoluna girmek şeydi, hani öyle anlatırlar 60'lı yıllar, 70'li yıllarda. Ama günümüzde tabii biraz daha değişmekle beraber vatandaşın özellikle kamusal taleplerinin yerine gelmesinde veya bürokratik engellerin kaldırılmasında yani tabii şey yapıyoruz yani arkadaşları uyarıyoruz, kurum amirlerimizi.
Kolaylık sağlıyor.
Tabii yine mesleğe yeni başlayanların tabii hani bu mesleklerde fazla para kazanmak amacı da olmamalı. Yani böyle öncelikle para değil. Öncelikle ne iş yaptığımız önemli. Hani bazı meslektaşlarımız işte paradan da şey yapıyorlar, özellikle az alıyoruz, çok alıyoruz. Muhabbete girmeye gerek yok yani. Mesela bu hizmet anlayışını eğer kalbinize <laughs> mutluluk duyabiliyorsanız hizmet yaptıkça zaten ben mesela 23 sene oldu benim. Hiç ilk gün gibi hatırlıyorum yani. Hemen geçti. Çünkü günlerimi, özellikle ben kendi tercihim olarak günlerimi dolu dolu geçiriyorum. Hani böyle oturup da masamda çay kahve içmiyorum tabii yani. Ha böyle öyle geçerseniz veya dönüp de arkanızda ah şunu yapsaydım keşke diyeceğiniz bir şey yok yani. Elinizden geldiği kadarıyla mesleği severseniz, insanları özellikle severseniz tabii, insanlara saygı duyarsanız işiniz çok kolaylıkla yürür. Ama insanları sevmezseniz veya insanlarla ilgili özel sorunlarınız varsa Ne meslekte başarılı olursunuz ne de eziyet haline gelir.
Zaten eziyet haline gelir.
Dolayısıyla her meslekte olduğu gibi yani doktor da aynısıdır, güvenlik görevlisi de aynısıdır. Yani insanları sevmek lazım. Yani ne için var olduğumuzu da iyi bilmek lazım. Yani ben ne için varım burada ve bana niye böyle bir görev, size niye böyle bir görev verildi? Tabii ki insana hizmet. Sonuç olarak yani insana hizmet için. Mesela makamın imkanlarını kullanarak al bir koruma, gez, toz, ye, iç değil meselesi. Yani bu tabii biraz daha yani karakter olarak mı ve genetik olarak bilemiyorum tabii ama sonra da tabii kazanılacak işler. Öncelikle ne için var olduğumuzu iyi bilmek lazım diye düşünüyorum yani.
Evet, amacımız. Peki son olarak kaymakam olmak isteyen gençlere buradan öneriniz nelerdir? Onlara ne gibi tavsiyede bulunursunuz?
İşte yani işte bu gibi yani teknik olmayan meslekler yani hani sosyal alana ilişkin olan meslekler yani insan sevgisine dayanıyor yine söyleyeyim. Çünkü bizim bütün işimiz insanla. Çene. Yani konuşmayla. Hani dolayısıyla hani insanların sorunlarıyla ilgilenmek veya ilgilenmeyi kendine büyük yük edinmemeli. Yani aynı zamanda da birçok konudan da haberdar olmanız gerekiyor. Eğer size Gençlik Spor İlçe Müdürü bir futbol sahası veya yapacaksa, eğer futbol sahasının ölçülerinden habersizseniz ona karşı mahcup olursunuz. Örneğin hemen hemen her konudan mutlak anlamda küçük küçük bilgi sahibi olmanız gerekiyor.
Bilgi sahibi olmanız gerekiyor.
Yani bir organize sanayi bölgesi var bizim burada. Oranda yönetim kurulu başkanıyım ben tabii. OSB'nin. Yani bir fabrikada hani çok küçük çapta ekonomi gerçi ders olarak görüyoruz okurken ama işletmeden, ekonomiden, işte teknik gibi birçok alandan ufak tefek de olsa mutlaka bilgi sahibi olmanız lazım. Eğer tabii bir şekilde bilgi sahibi olmazsanız sonunda ne olur? Sonunda tabii şeyiniz ortaya çıkar. Yani yani bilgi sahibi olmak son derece şeydir.
Önemlidir.
Çok önemlidir yani. O arkadaşlarımız tabii kendini özellikle gerek kurs programlarında, kaymakamlık 3 yıl sürüyor kurs programı. Yani aday olduktan sonra 3 yıldan sonra atanıyorsunuz. Bu dönemde tabii insanın genelde olduğu gibi, hayatın her alanında olduğu gibi kendinizi çok iyi yetiştirmeniz gerekiyor. Yani ne alanda ihtisas sahibisiniz veya bir talebi ilgili kurum amirine iletirken Milli Eğitim'de de anlamalısınız. Devlet su işlerinden de anlamalısınız. Hani Karayollarından da az veya çok anlamanız gerekiyor.
Bu tür alanlarda hakim olmanız gerekiyor yani.
Yok, az buçuk anlamanız lazım tabii. Dolayısıyla bu meslek özellikle girişiniz belli olduktan sonra yani çok da okumanız gerekir mi diyeyim. Ha, dinden de anlamalısınız. Yani yanlış anlamayın. Şimdi yılda 2-3 defa dini programlar yapılıyor.
Özellikle camiler haftasında neyi yani genel anlamda konsepti anlamanız gerekiyor. İki anlamda eğer siz bir şey söylerseniz anlayarak söylemeniz lazım veya söyleneni de anlamak için de bilmek lazım. Hani bir laf vardır bilirsiniz, hayal etmek için bile bilmek lazım. Yani yoksa hayal kuramazsınız yani bilmezseniz. Onun için yani yeni veya hangi meslekte olursa olsun o meslek dalında veya yan dallarda özellikle veya sosyal iletişimde bulunduğunuz diğer meslek dallarıyla ilgili mutlaka en basit de olsa bazı bilgilere sahip olmak gerekiyor. Yani başarılı ve mutlu olmak için tabii ben yine söylüyorum. Yani işte insan sevgisi yine olması lazım. Ben çok önem veriyorum insan sevgisine.
En başta insan sevgisi.
Ya bunu ben hani mesaj olarak söylemiyorum size. Gerçekten söylüyorum yani eğer sevmezseniz vallahi yapamazsınız yani. Yani o iş yürümez sevmezseniz. Onun için ne için var olduğumuzu da bu sadece bu kaymakamlıkta değil, her meslekte. Ben ne için varım? Bunu düşünmek gerekiyor öncelikle. Yani siz tabii ki her kamu çalışanı insana hizmet için var. Bunu ben dini söylem olarak da değil, ha, öyle algılamayın lütfen. Yani sonuçta biz kamu ile devletle bir sözleşme imzalıyoruz. Siz de öyle yaptınız. Bir maaş alıyorsunuz veya karşında bir ücret alıyorsunuz. Bu ücretin bedeli nedir? Ne yapacaksınız ödeyeceksiniz? Ha. İşte o noktada hem vicdanınız hem de kanundaki yazılı görevleri yerine getirdiğiniz takdirde ancak rahatlamanız gerekirken tabii sorumsuz insan memurlarımız var mı? Var tabii, ufak çaplı olsa bir miktar var ama işte her meslekte de bu meslekte de insan sevgisi veya bu tip sorumluluk olduğu sürece hem başarılı olursunuz hem de mutlu olursunuz yaşamınızda. Yani onun için yeni arkadaşlarımız tabii yani tabii bunu seçemiyorsunuz. Mesela ben özellikle öğretmen alımında eleştiri konusu yapıyorum. Öğretmeni nasıl seçiyorsunuz? Öğretmen işte hasbelkader giriyor veya işte hukuk tutmazsa öğretmenlik yazıyorlar, işte gidiyorlar. İşte ondan sonra bu çocuk, insanın karakteri öğretmeye uygun mu? Tabii hiç bir test yok. Üniversite bitiyor. İşte KPSS'den hasbelkader yüksek alıyor bir miktar.
Ataması yapılıyor.
Ataması yapılıyor. Bu peki öğretmeye uygun bir insan mı? Öğretebiliyor mu? İşte onun işte testleri işte önce de yapılması lazım. Ama işte giriyor, ondan sonra başarılı, başarısız bir şekilde derse giriyor. Hani nasıl öğrettiği de meçhul tabii. Yani demek ki hani mesela öğretmenlik mesleği de tabii özellikle seçimde çok dikkat edilmesi gerekir. Yani şefkatli çocuklara, daha insanlara daha fazla saygı duyan bir tip olması gerekirken bizim yaptığımız ne? İşte çok da gelişigüzel yöntemlerle seçiyoruz. Yani gibi. Bu meslekte de insan mesleği sonuçta. Yani insanlarla beraber, yani insanlarla fabrikatörde çok bilgisayar programcısınız. Sizin insanlarla bir işiniz yok fazlaca. İşinizi çok iyi bileceksiniz. Bilgisayar programcılığı yapıp çıkaracaksınız yazılım programını örneğin. Ama bu öyle değil. Bu tamamen şey.
İnsanların diyalog halindesiniz sürekli.
Tabii ya, şu, tabii yani onun için uygun insanlar da girmeli bence. Yani vatanını, milletini ve insanları seven insanlar da bu mesleği seçmesine fayda var derim. Zorla güzellik olmuyor sonra da. Ha, herkes yapar ama yapım şekli önemli tabii. Mesela şu anda dışarıda bekleyen bir vaka var. Siz <laughs> bekleyin. <coughs> Kocası tarafından dövülen bir bayanın dramı. İsterseniz beraber dinleyelim yani. Ve yani hakikaten siz de anlayacaksınız ne demek istedim. Yoksa bu kadını ben dün emniyete yollayabilirdim. Tamam, git emniyet müdürlüğüne takıl. Değil. Çünkü sorunun kökenini <laughs> bulabilmem lazım. Ki bir şey yapayım ona.
Birebir ilgilenip.
Tabii biraz da mesela beraber şey yapalım, test yapalım isterseniz.
Peki Kaymakam Bey'e çok teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı, bize vakit ayırdığından dolayı. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim.